Cana geleceğine mala gelsin ama artık mümkünse herhangi bir malıma da gelmesin. Aşırı aşırı geç kaldım. Trench coat'umu bile giydim. yirmi dakika önce çıkmış olmam gerekirdi. Ben kaza yaptım yine. Aa, ojem bozuldu. <laughs> Bu başka bir araçla olan ikinci kazam. Hayır. Üçüncü. <laughs> Bu başka bir araçla olan ve tutanak tutulmuş olan ikinci kazam. Park yerimden çıkıyordum. Daha doğrusu sığamadığım park yerinden çıkıyordum. Yani arabanın, abartmıyorum, yüzde altmışı dışarıda zaten. Minibüsçü beyefendi de yanımdan e, fırt diye geçebileceğine inanmış benim o manevram esnasında. Hakikaten de görmedim. Bence çok hızlı olduğu için görmedim. Tam yanınızdayken araç kör noktanıza denk gelir ya, arabada böyle olduğu için zaten aynadan seçememem normal. Bej renkli olduğu için de herhalde beynim onu o an algılamadı diye tahmin ediyorum. Çünkü yoksa tabii ki başkalarının hatalarını da kompanze ederek trafikte pek çok kez frene basıp öbürüne yol veriyoruz. Ama ikimiz de geçemedik. Efendim indik, fotoğraflarımızı çektik, geçmişler olsunlarımızı diledik, tutanağımızı tuttuk vesaire vesaire. Ama araba <laughs> diye kalmış olduğu için servisi aradım. Onları organize ettim. Yetişkin hayat. Ertesi günde sabah arabamı bıraktım. <laughs> Servis görevlisi şöyle yaptı. Arabayı gördü. Kötü olmuş dedi. <laughs> Öyle deme. Deme öyle. Üzülür. Sonuç olarak bir süre çocuğum hastanede kalacak. Olaydan çıkarılacak dersler. bir. Kurşun döktürme ve nazar koruma büyüsü işlerinizi lütfen ama lütfen ertelemeyin. iki. Trafikte gözünüzü dört değil beş hatta altı açın. üç. Başkasının malına göz etmeyin. Geç kaldım, geç kaldım, çok çok geç kaldım. Arkadaşıma yoldayım on beş dakika kaldı demeye gidiyorum.